Ey varlığı tesirin en büyüğü! Suallerini şerbet bildik dil yarasına. Selamını saydık, mazhar olduk o şüküre. Ey feleğin derdi ile dertlenen yar! Ömür kısa derim, dersin ki bilmukabil. Gel gidelim derim, yakarsın kalbimdeki tebessümü. Verilmiş sadakalarım senin olsun. Saklımdadır o naz, niyaz. Vaktini bekleriz o vuslatın. Hu çekeriz yad ellerde. Kavline müteşekkirim ey yar. Sen olmasaydın açar mıydı bu hanede o gül?